Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Lo adlı kitabımın özetini çıkartacağım. Hadi başlayalım. Hikayenin adı Lo. Kahramanlar Lo, annesi, babası, çavuş ve ailesi ve tarla işçileri. Yer, tarlalar ve çadırları. Zaman, yaz sabahı, sabah, akşam. Olay Lo'nun tarlalarda çalışma, çalışmak yerine okula gitmek için verdiği mücadeleyi anlatıyor. Babası çok düşünen biridir. Annesi de sürekli havaya bakarak konuşan birisidir. Bulutlar geldi, hızlı olalım. Bulutlar yere yakın, yağmur yağacak. Çavuş herkesi tarlalarda çalıştırıyor ve herkes çok yoruluyor. Lo okula gitmek istiyor ve bunu çavuşa söyle, söyleyemiyor. Öğreniyor ki çavuşun bir ailesi var. Sürekli tabletle o oynayan bir de oğlu var. Gittikleri tarlada fasulyeler bitiyor. Mısır tarlasına geçiyorlar. Oradaki mısırlar da bittiğin, bittiğinde Gündoğdu tarlasına geçiyorlar. Yani ayçiçeği tarlasına. Çavuş diyor ki kendinize ayçiçeği alın diyor. Tiyatro izliyorlar. Lo kendisinin okula gideceğini anlayınca tablet çocuğa okula gitmesi için çabalıyor. Onun için bir plan kuruyor. Planda onu tabletten uzaklaştırıp ders çalışmasına yardımcı olmak istiyor. Dağdaki elmayı görünce ziyan oldu diye bağırıyor. Herkesi topladıktan sonra tabletli oğlanın almasını istiyor. Ağaca çıktığında yere düşüyor ve her yeri hareket her yeri kırılıyor ve hareketsiz kalıyor. Bir hafta geçtikten sonra geliyorlar ve altı ay dinlen, dinlenmesini istiyorlar. Çavuş çocuğunu aldığı okul eşyalarını Lo'ya veriyor. Lo da artık okula gidiyor. Benim özetim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz.